Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl YouTube videolarımızın beğeni sayılarını arttırabiliriz? Sizlere detaylı bir şekilde bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Ekranda şu anda bizim de bir YouTube kanalımız mevcut. Kanalımızda paylaşmış olduğumuz videolar var ve bu videolar sayesinde sizlerle beraber beğenilerimizin artış yaptığını gösterebileceğiz. Paylaştığımız hem normal videoların hem de short videoların beğeni sayıları az geliyor. Hadi gelin sizlerle beraber bu beğeni sayılarını hızlı bir şekilde arttıralım. Bunun için bizler ana beğeni sitesini kullanacağız. Bu sitede çünkü bütün platformlar var ve aynı şekilde hepsini ücretsiz bir şekilde de yapabiliyorsunuz. O yüzden ben bu sitenin linkini açıklamadaki link bölümüne koydum. Siz de linki tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle geliyorum ve ücretsiz yol butonuna tıklayıp buradan siteye kayıt oluyorum. Kayıt olma aşamasında kanalımla alakalı bir bilgi girmek zorunda değilim. Çünkü şifresiz bir site, direkt kayıt olup geri gelip giriş yapabiliyorum. Şimdi siteye giriş yapmış bulunmaktayım. Hazırsak başlıyoruz. Burada sosyal medya platformları var arkadaşlar. İşlem sağlamadan önce platformumuzu seçebiliriz. Alt taraftaki kısımlar filtrelenmiş oluyor çünkü. YouTube bölümüne tıkladım mesela. Daha sonrasında arkadaşlar buradan e, kategori bölümüne tıkladığımda da artık seçmiş olduğum YouTube platformunda hangi işlemi yapacaksam buradan onu seçmem gerekiyor. Örneğin izlenmeler, aboneler, beğeniler, etkileşim paketleri, canlı yayınlar şeklinde seçeneklerimiz var. Ben bunlardan beğeni veya dislike kısmını seçeceğim. Ancak ülke bazlı bir şekilde farklı bölgelerden de beğeni gönderebiliyorsunuz. Tıkladım bir tanesine. Servis bölümüne tıkladığımda burada bakın garantili bir şekilde beğenilerde gönderebiliyorsunuz kendinize. Ama daha önemlisi organik beğeniler de var. Mesela video başlığını aratarak videoyu tıklama, otuz saniye izleme ve yanında beğenme. Daha sonrasında videoyu yine aynı şekilde başlığı aratarak on dakika boyunca izleme ve beğeni şeklinde. Bunlar oldukça sağlam arkadaşlar. Ancak bizler gösterme amaçlı yapacağımız için herhangi bir tanesini seçtik. Servis açıklamanı okuyun, okumadan satın almayın. Kanalımıza geliyoruz ve herhangi bir videoyu seçiyoruz. Örneğin bir tanesini seçtim arkadaşlar ben de. Pardon, bundan daha önce mesela beğeni göndermişiz. yüz, yüz tane izlenmiş, doksan altı tane beğenisi var. Şöyle farklı bir videoyu seçiyorum arkadaşlar. Bu videonun mesela yüz yirmi yedi tane beğenisi varmış. Bunu da göndermişiz büyük ihtimalle ama bağlantısını kopyaladım. Linkimi yapıştırdım ve göndermek istediğim beğeni miktarını yazıyorum. Örneğin iki yüz tane ben bu videoyu beğeni göndermek istiyorum. Yazdım iki yüzü. Direkt buradan sipariş butonunu tıkladım ve siparişimi site içerisinden gerçekleştirdim. Artık benim buradaki YouTube videoma iki yüz tane beğeni gelecek ve bu sayede hesabım gelişmiş olacaktır. Bakiye kısmına geldiğimizde buradan size bakiye ekleyebiliyoruz. Farklı ödeme yöntemleri var, bakabilirsiniz. Sayfayı aşağı kaydırdığımızda burada görev yaparak bakiye kazanma kısımları var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Satış ortaklığı bölümü var. Burada bizlere sunulan davet linkiyle çevremizdeki ne kadar insanı siteye çekip bakiye ekletirsek o kadar para kazanabileceğimiz bir referans sistemi var arkadaşlar. Buraya da bakabilirsiniz. Sipariş bölümüne geldiğimizde önceki sipariş bölümümüz var. Buradan detaylı bir şekilde diğer siparişinizi inceleyebilirsiniz ve son olarak destek sistemi var. Yani arkadaşlar sorun yaşarsanız site içerisindeki yetkililerle beraber destek alabiliyorsunuz. Artık buradaki videomuzun iki yüz tane izlenmesi en kısa süre içerisinde gelecektir zaten. Onları da sizler bu videoyu izleyerek kontrol edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.